Size yeter mi bu?
Evet.
Dayı.
İlker hocam, ne yaptık bugün?
Ben götürmeyeceğim ki.
Çok güzel balık aldık bugün.
Çok güzel.
Şöyle bir video çek.
Çok güzel.
10 numara balık aldık.
Şu bunların içinden küçüklerini de ayıklayalım kardeş. Değil mi?
Evet.
İçinden küçükleri ayıklayalım. Şöyle arkadaşlar.
Aha, gördüm.
Ay yavrum be. Sadece büyüklerini alalım ya. Ay mübarek be. Baban da mı balıkçıydı be? Ay mübarek be. Ha. Bekle bekle. Peki büyüklerini al sadece. Efendim. Dur dur bekle. Neyse arkadaşlar, bunu küçükleri gördüğünüz gibi atıyoruz. Küçükleri de aldık ki bir daha gelmesin diye. Bunları salıyoruz arkadaşlar. Büyüklerini alacağız. Herkese rastgele. Birader.
Herkese rast gelsin. Soner Balıkta kanalından herkese selamlar, saygılar, sevgiler.
Eyvallah birader.
Herkese rast gelsin.
Abone olsunlar, like yapsınlar.
Abone olun, Like yapın, yorum yapın.
Hype yapın, hype arkadaşlar.
Yapın.
Rastgele.
Bizi takip edin ki balığı takip edin.
Aynen.
Balığı bulun.
Evet, çok güzel.